Buyur beyim, hoş geldin.
Aç kapıyı.
Ee, beyim artık daha sık krize girmeye başladı, saldırganlaştı. İsterseniz moralinizi hiç bozmayalım şimdi.
Tımarhanelik oldu artık vallahi resmen. Zapt edilecek gibi değil.
Aç şu kapıyı.
Peki beyim, sen bilirsin.
Ya ben size boşuna mı dünya kadar para ödüyorum? Ne bu odanın hali? Ha? Eşek bağlasan durmaz burada.
Ya şimdi beyim zehre iyice alıştı. Yani mal yetiştiremez olduk. Verdiğim parayı anca onu harcıyoruz. Yani sonuçta burası da beş yıldızlı otel değil.
Para yetmiyorsa söylersin, veririz. Anladın mı? Biraz dışarı çıkarın, hava alsın. Bu odayı da temizleyin. Üstüne başına da bir şeyler alın şunu. Bir daha onu böyle görmeyeceğim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı beyim.
Madem o kadar rahat ettirmek istiyordun, otele yerleştireydin sen de. Kalk kız, kalk. Kalk dedim sana. Kalk. Senin yüzünden temizlik yapmam lazım. Beyni öyle emretti, kalk diyorum sana. Kirlettin her tarafı, başımızın belası.
Hadi gel sofraya da boğazından sıcak bir lokma bir şeyler yesin. Gel.
Hayır, istemiyorum.
Ya sofraya diyorum. Çorba var sıcak sıcak. Ha gel. Gel. Gel korkma gel. Hadi. Gel. Gel. Sofraya bir tabak daha koy. Tabak, tabak! Ne bakıyorsun ya?
Al, ye şunu. Ne bakıyorsun, beğenemedin mi yoksa hanımefendi? Ağzına layık değil mi? Yesene şundan. İstemiyorum. Bak görüyor musun? Buldukça bu diyor bu.
Ya yeter artık ama ya. Bu ne ya? Seninle mi uğraşacağım? Fazla oldun ha. Kalk git yürü. Odana odana hadi git orada çürü. Zerre umurumda değilsin bundan sonra. Ya zıbar yat şuraya be. Laf anlamaz. Bu ne ya?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.